Merhaba arkadaşlar. Elektrikli bisiklete fren lambası yapmayı anlatacağım. Kolay anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şu şekilde bir 12 voltta çalışan modül ledler kullanıyorum. Bunun içinde de var. Benim 12 voltlu bir şarjlı matkap aküm var. Şuraya monte ettim. Bu olay tüm elektrikli bisikletlere olur. Öncelikle 12 volt şarjlı matkap aküsünün artı kutbunu direkt LED'e bağlıyoruz. Arkadaki LED'e direkt hat çekiyoruz. Şasi kutbunu, şarjlı matkap aküsünün şasi kutbunu bu beynin içinde olan veya herhangi bir yerinden fren sensör kablosunun herhangi bir kutbuna bağlıyoruz. İkinci fren sensör kablosundan çıkan, kırmızıdan çıkan kutbu da direkt LED'e çekiyoruz. Yani 12 volt şarjlı matkap aküsünden artı kutbu direkt LED'e çekiyoruz. Şasi ucunun bir ucunu fren sensör kablosunun siyah kutbuna çekiyoruz. Diğer kırmızı kutbu da LED'e şasi çekiyoruz. Frene bastığımız zaman devre tamamlıyor. Bu bir tane, iki tane fren sensör soketi var burada. Bir tanesini yapmanız yeterli. Sadece bir tanesini yapsanız önde arkada çalışır. Şu şekilde frene basıp göstereceğim size. Benim ledlerim çok güçlü olduğu için kamerayı biraz şey yapıyor. Şu şekilde. Bayağı güçlü bir fren lambası var. Anlatacaklarım bu kadar.